Merhaba değerli izleyenler. Bu çalışmamızda ikizkenar üçgen kullanarak ve üçgen içerisinde dışarısında ek çizimler yaparak üçgende açı sorusu kurmayı hedefledik. Kullanacağım üçgeni tanıyacak olursak tepe açısı 2 alfa olan bir ikizkenar üçgen aldık. Ancak taban açılarında 60'tan büyük olma şartıyla bu çizimi gerçekleştireceğiz. Çünkü içeride eşkenar üçgen kurmayı planlıyorum. Çizimimizi şöyle yapalım. Bir kenarı AC olan içeride bir eşkenar üçgen kurmaya çalışıyorum. Önce bunu bir çizelim. Özel durumları buradan görmeye, kurmaya çalışalım. Bir kenarı AC olan içeri bir eşkenar üçgen, taslak bir eşkenar üçgen çizmeye çalıştım. Açı dağılımından eşkenar üçgen açılarını yazacak olursak şuralar 60 olmuştur. İkizkenar üçgende tepe noktasından çizilen açıortay, kenarortay, yükseklik aynı doğruydu. B'den açıortay doğrusunu çizdim. Kenarortay doğrusunu çizdim. Dolayısıyla eşkenar üçgenin bir köşesi bu simetri ekseni üzerinde olacaktır. Açı dağılımına girecek olursak şu açılar alfa alfa olmuştur. İkizkenar üçgendeki açı dağılımından şuralarda 30 eksi alfa olmuştur. Bu eşkenar üçgenin bu köşesine de D diyelim. Şimdi ADB üçgenini AB'ye göre yansıtmak istiyorum. Oradan özel durumları kurmaya, görmeye çalışacağım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Taradığım yeşil üçgeni dışa katlayacağım. Ben bu katlamayı simetri noktanın doğruya göre simetriyle almak istiyorum. O zaman daha gerçekçi çizimler ortaya çıkıyor. Şöyle taslak olarak D noktasını AB'ye göre yansıtmaya çalıştım. Eş uzunlukları yine aynı renklerle yazayım ki takibi kolay olsun. Kırmızıyla gösterdiğim renkler, kırmızıyla gösterdiğim kenarlar birbirine eşit. Şunlar eşit. Bir başka renk olarak yeşili kullanayım. BD uzunluğu ile şuraya bir harf verelim. Şuraya da E diyelim. Evet. AEBD aslında burada bir deltoid olmuştur. Yine mevcut açıları yazarsak şurası 30 eksi alfa olmuştur. Burası da yansıtmadan dolayı, katlamadan dolayı alfa olmuştur. Buradan E'yi C'ye birleştirerek içeride EBC üçgenini kurabiliriz, görebiliriz. Buradan da bir soru kurabiliriz.
Şimdi burada artık dileyen alfaya değer vererek açıların bir kısmı bilinen bir açı sorusu kurabilir. Tabi burada biz taban açılarını 60'tan büyük aldık. Bunu düzenli olarak yazacak olursak 90 eksi alfanın 60'tan büyük olması, 60 sonra alfa sağa, buradan alfa açısını 30'dan küçük almak şartıyla bu soruyu kurmuş oluyoruz. Buradan ben alfaya değer girerek EBC üçgeninde D de içeride bir noktaymış gibi düşünüp bir açı sorusu kurabilirim. Mesela alfaya uygun değerler vererek diyelim alfa şurası 14 derece olsun. Alfaya 14 derece girdim. Şurada 2 alfa var. Burası 28 derece olsun. 30 eksi 14'ten şurası da 16 derece oldu. Başka bilgi girmeme gerek yok. Şunları da eşit olarak vermiş olsaydım. Şu baloncukla gösterdiğim kenarları da eşit olarak vermek kaydı şartıyla buradan alfa açısı kaç derecedir diye bir soru kurulabilir. Şuradaki 14 dereceyi biraz daha okunaklı hale getireyim. Şurası 14 derece. Böylece ikizkenar üçgen yardımı ile ikizkenar üçgen kullanarak yansıtma ve eş üçgenler yardımıyla bir açı sorusu kurmuş oluyoruz. Tabi bunun çözümünü, çizimini herkes rahatlıkla görebilir. Çünkü bu sorunun kuruluş aşamasında geometrik yapı nasıl inşa edildi? Bu inşa aşamasını gören kurduğum yandaki soruyu rahatlıkla çözecektir. Buradan biz okuyucudan artık alfa açısının kaç derece olduğunu sorabiliriz, isteyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben Hasan Ata. Hepinize başarılar.